Güçlü tırnak istiyorsak arkadaşlar Hindistan cevizi yağı kullanacağız. Hindistan cevizi yağını yenebilir olması önemli arkadaşlar. Ee, görüyorum kozmetik olan yağları tırnakla uzatıyor. Bu tırnaklar arkadaşlar e, direkt vücudumuzda, organlarımızla bağlantılı. Çünkü biz hastalıkları tırnaklarımıza bakaraktan tespit edebiliyoruz. Niye? Çünkü buradan direkt sonuç alabiliyoruz. Dolayısıyla biz buraya doğru yenebilir yağ koyuyor olmamız lazım. Özellikle Hindistan cevizi yağının niye yenilebilir olması lazım diyorum. Direkt vücuda hızlı bir şekilde etkileşim sağlıyor. Nemlendiriyor, enfeksiyonu gideriyor ve koruyucu bir e, özellik sağlıyor. Bunun için Hindistan cevizini sıcak kullanıyor olacağız. Sıcak nasıl kullanacağız? Bir Hindistan cevizi yağını bir bardak e, koyacağız. Onu bir sıcak suyun içerisinde bekletiyor olacak. Isındıktan sonra elimize dayanabileceğimiz sıcaklıkta parmaklarımızı tırnaklarımızı içerisine girecek şekilde yapıyoruz. beş dakika boyunca e, içerisinde bekletiyoruz. Sonra alıyoruz, şöyle hafiften böyle nazikçe masaj yapıyoruz. Bunu günde üç kere yapabilirsiniz. iki kere yapsanız da olur. Sabah akşam yapıyor olmanız e, düzenli bir şekilde üç hafta boyunca yapıyor olduğunuzda tırnaklarınızın güçlendiğini, e, nemlendiğinizi, aynı zamanda parmaklarınızın nazikleştiğini ve kibarlaştığını görebilirsiniz. Şu tırnaklarınızda şu etlerin gittiğini, daha e, güzel tırnaklara sahip olduğunuzu göreceksiniz arkadaşlar. Kırılma, soyulma, bu tarz problemleri yaşıyorsanız Hindistan cevizi çok özel bir şekilde e, bunlara destekleyecek arkadaşlar. Selametle kalın.